Ocak iki bin yirmi bir günlük covid on dokuz tablosu. Bugünkü e, test sayısı yüz otuz sekiz bin dokuz yüz kırk bir. Bugünkü vaka sayısı dokuz bin sekiz yüz yetmiş yedi. Bugünkü hasta sayısı bin beş yüz on beş. Bugünkü vefat sayısı yüz doksan üç. Bugünkü iyileşen hasta sayısı on bin yüz iki.
Bunu sonra izleyeceğiz, onu izleriz.
Bugünkü e, hastalardaki zatürre oranı e, üç virgül sekiz. Yatak doluluk oranı kırk dokuz kırk dokuz virgül bir.
Aksine çok keyifli, gayet Ah, çok güzel, sevindim.
Yoğun bakım doluluk oranı yüzde altmış sekiz virgül bir.
Ama konu reklam filmi değil tabii ki.
Ventilatör doluluk oranı yüzde otuz altı virgül iki.
Belki de Emir'in hayatını değiştirecek büyük bir teklifle karşındayım.
Ortalama tespit süresi dokuz saat.
Mutlaka duymuşsundur çünkü çok büyük bir firma.
Bilyasyon ekibi oranı doksan dokuz virgül dokuz.
Vallahi bravo.
Arkadaşlar bugünkü e, te, e, vaka sayıları, e, bir so-, e, bir kusurum olduysa özür diliyorum.
Harikasın. Füzyon App'ın Türkiye temsilcisi Batuhan şu anda ofiste. Kendisi okuldan arkadaşım. Oyun ve Kinepolis'ten çalışmaya başladılar. Bu oyunda dünyanın her yerinden kahramanlar var.
Bir sonraki vaka e, açıklamamda görüşmek üzere.
Tabii dünyada aynı meslektaşın oyuncular.
Hoşça kalın, takipte kalın.
Bu oyundaki karakter